Arkadaşlar bu gördüğünüz yurt dünyanın en zeki insanlarının belki de <laughs> bulunduğu yer falan. İlk 200'lerin yaşadığı yurt burası şu an. Aha deniz. Aha denizi de gördüm.
Hadi.
Aha deniz. Arkadaşlar bakın, ilk defa görenler beğensin. Şurası deniz, görebiliyor musunuz?
14 Aralık 1930 gününde Atatürk Cerrahpaşa'ya bir ziyaret yapıyor ve işte hastanenin işleyişini gördü.
Bu şekilde yapıyorum bazı ezberleyemediğim, aklımda kalmayan şeyleri. Aklımda kalması için güzel oluyor. Lisede de kullanıyordum üniversite sınavına hazırlanırken.
Bana neden pas vermiyorsun? Çok tatlısın, bana niye pas vermiyorsun? <laughs> Evet, şimdi iniyoruz. Apartmandayız. Kaç yıllık bir apartman olduğunu sorgulamayın. Çünkü burada böyle artık. Ama burada genelde öğrenciler oturuyor. Bunu söyleyebilirim. Yani aile daha az. Evet. Şimdi mahalleden başlayacağız. Tam aslında ben apartmandan başladım ama daha sonra ilerleyeceğiz. Göstereceğim sağ solu. Ben kanalıma hoş geldiniz falan dedim mi? Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Heh, göster hayatım, dön şimdi. <laughs> Buradan girdik. Şöyle acil kısmı. Kadocum. Bu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Acil bu taraf. Şöyle şurada zaten ana bilim dalları görülüyor. Şu Cerrahpaşa tıp yazısı olan kısım diğer tarafta, oradan girmedik. Size göstereceğiz. Şimdi bunlar okula buradan giriyorlar. Ne yapıyorlar? Kado bize anlatacak. Aha, dur.
<laughs> Pardon.
Pardon hayatım. Buradan göreceğiz. Hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar, benim adım İrem. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim. Mukaddes'e zaten bir videomuz vardı, Cerrahpaşa'yı anlattım. Çok kısa bir şeydi. Şimdi size bir Cerrahpaşa öğrencisinin, klinik öğrencisinin günü nasıl geçiyor biraz ondan bahsedeceğiz. Biz okula girdik, siz zaten videonun başında oraları gördünüz, benim evimden çıkışım ve okula giriş kısmını. Genelde bu muhitte oturuyoruz zaten öğrenciler olarak. Burası Cerrahpaşa'nın birçok kapısından biri, genel cerrahi kapısının, monoblok binasının genel cerrahi, cerrahi bloğunun kısmı. Buradan şimdi hastanenin içerisine gireceğiz. Bizim 5. sınıfta 4'te 5'te stajlarımız genelde bu monoblok binasının içinde oluyor ve hastane kısmı burada oluyor. İçeride amfilerimiz de var bazen ama onları büyük ihtimalle bugün gösteremeyiz. Başka amfileri size gösteririz. Böyle o zaman girelim. <laughs>
Hadi bakalım. Güzel yürüdük. Aynen.
Şimdi cerrahi bölümünden girdik monobloğa. Bu tarafta eski hocalarımızın isimlerinin verildiği hep servisler var. Cerrahi servisler. Cemil Topuzlu gibi, işte Gorbon gibi genel cerrahi. Ortopedi için, ne bileyim çocuk cerrahisi için ayrı servisler var. Burası 7 kat, 6 katlı bir bina, bayağı büyük. O yüzden her tarafını gösteremiyoruz ama şimdi içinde kaybolmamaya çalışarak bir yerlere gideceğiz. Bakalım nereye gideceğimizi tam bilmiyorum şu an.
Bu bina biraz büyük olduğu için cerrahi tarafından başladık. Dahiliyeye doğru gidiyoruz. Her tarafı tabii ki çekemiyoruz hastalarda olduğu için, hastane olduğu için. Ama birbiri içine geçmiş birçok bloktan oluşuyor aslında. Biz bile öğrenciler olarak ilk zamanlarda burada kayboluyoruz. Benim bile hala kaybolmuşluğum var. 5 sene oldu ama. Böyle şeyleri kısaca gösterip devam ederiz sanırım.
Aha deniz. Aha denizi de gördüm.
Hadi.
Aha deniz. Arkadaşlar bakın, ilk defa görenler beğensin. Şurası deniz, görebiliyor musunuz? Zoomla Mukaddes. Aa, zoomlanmıyor. Durun, arkayı çevireceğim. İşte biz de Beydağ'ını görüyoruz arkadaşlar. <laughs> Bakın denizi görüyorlar. Dıdıdıdım.
Şu anda monobloktan çıktık. Türkçe tıbba doğru gidiyoruz. Türkçe öğrencilerin amfilerine doğru. Dahiliye kısmını göstermedim çünkü yeni zaten yenileniyor. Hani bölük pörçük hastanenin içerisinde bölümler var. Oraya da hatta bizi öğrenciler için kantin yapılacak. Bu aralar açılacak umarım. Öyle deniliyor bize de.
Hadi inşallah.
<laughs> Öyle bir turumuza devam ediyoruz. Çok da konuşamadım.
Hadi bakalım. Yo yo iyi. Gayet gidiyoruz şu an bakalım. Yani ilk 1 2 3'ten gideceğimiz yer, orada ders işliyorlar değil mi Türk?
Evet, ilk 3 sınıfın Türkçe tıp amfileri orada ama onun dışında 4.
Evet.
5. sınıfların da bazı stajları atıyorum, pediatride kullandıkları amfi veya sınav amfilerimiz hep oluyor.
Hı hı.
Onlar da yine tarihi hocalarımızın, işte bizim hocalarımızın hocalarının isimlerinin verildiği amfiler.
Tamam.
Bir de yukarıda da, yukarı yokuş da güzel oluyor. Bu tarafa doğru dahiliye bilimlere doğru dönebilirsin.
El salla. <laughs>
Şimdi Türkçe Tıp binasının içerisindeyiz. Yukarıda amfiler var. Aşağıda da amfinin bir girişi var. Ve burada da kulüp odalarının koridoru var aslında. Aşağıda da sosyal alanımız var. Oraya ineceğiz.
Hadi bakalım gidelim. <laughs>
Burası amfilerin önündeki alan. Aslında biz camdan gösterelim size. Denizin bakan kısmı. Şu arkada gördüğünüz renkli camlı binada bizim pediatri binamız. Bir an çok gürültü oldu. Arkada gördüğünüz renkli camlı binada bizim pediatri binamız. İşte okuldaki ziyaretlerimizi, Leyla'dan sonra faaliyetlerini orada sürdürüyoruz. Yine hepsi bu kampüsün içerisinde. Şimdi Türkçe Tıp binasından çıktık. Bu ana yol zaten hastanenin yoluydu. Aşağıya da devam ediyor ama oralara kadar gitmeyelim. Çok daha fazla hastanenin içi oluyor. Şuradan giden bir ara yol var. Bizim yemekhanemize ve temel tıp bilimlerine, işte laboratuvar ve kütüphane bloğunun olduğu, hocaların odaları olduğu yere gidiyor. Biz şimdi buradan yukarıya, Üst Cerrahpaşa'ya, ana kapıya, o yazıların olduğu yerlere çıkacağız.
Küçük bir köy gibi düşünün bence. Hani böyle matematik köyü var ya, Nesinler Matematik Köyü falan gibi. Aynen öyle düşün. Yani kendi içerisinde bir şey var, mahallesi var gibi. Aynen öyle, böyle bir ekosistem. Çok eski binalar da var. Çok yani güzel olan amfiblo gibi gayet yeni binalar da var. Birazcık işte böyle araba sesi falan tabii çok oluyor ister istemez. Onun yoğunluğu vesaire oluyor. Ama onun dışında denize falan bakıyor, şey yapıyor. Yani bu sesler falan gayet tabii ya da eski olması tolere edilebilir düzeye geliyor. Çünkü önemli olan içerik yani. Eğer zaten lükse bakıyorsanız, şöyle olsun diyorsanız özel üniversite tercih edersiniz ki bence pek bir mantığı yok. Önemli olan kalitedir daima arkadaşlar. Unutmayın bunu. Arkadaşlar bu gördüğünüz yurt dünyanın en zeki insanlarının belki de <laughs> bulunduğu yer falan. İlk 200'lerin yaşadığı yurt burası şu an. Böyle göstereyim size. Caddeyi falan, kadocuğumu da göstereyim. <laughs> Bizim arkadaşımız Fatma burada kalıyor. Ben yurda giremesem bile Fatma için çekmiş olacak diye düşünüyoruz. Eğer Fatma için çekerse zaten size de böyle göstermiş olurum iç kısmını. Görürsünüz onu videoda. Şu an görürsünüz.
Merhaba arkadaşlar. Ben size kaldığım yurdu gezdireceğim biraz. Mukaddes bahsetmiştir. Burası Cerrahpaşa'nın ilk 200'e giren kız öğrencilerinin kaldığı yurt. Erkek öğrenciler için de bir yurt var. O biraz daha uzakta. Bu direkt kampüsün içerisinde aslında. Çok yakın. Şöyle manzarası, koridorun manzarası bu şekilde. Bu da koridor. Odalar tek kişilik. 64 kişilik bir kapasitesi var yurdun. Çok değil aslında, küçük bir yurt. Böyle tek kişilik odalardan oluşuyor. Kendi odamı göstereceğim size. Burası benim odam. Böyle bir komodinim, bir gardırobum var. Şöyle bir kitaplığım var. Kocaman, çok fazla kitap alabiliyor.
Onun dışında şöyle duvara kendim yapıştırdığım süslerim. Ahşap posterler. Biraz renk katsın diye. Şöyle pencerem bayağı büyük, çok güneş alan bir oda. Yatağım ve çalışma masam. Yine bunlardan buraya da yapıştırdım. Üzerine de gördüğünüz gibi postitlerle aldığım notları yapıştırmışım. Bu şekilde yapıyorum bazı ezberleyemediğim, aklıma kalmayan şeyleri. Aklımda kalması için güzel oluyor. Lisede de kullanıyordum üniversite sınavına hazırlanırken. Tavsiye ederim. Bavulumu hazırladım. Akşam İzmir kampına gidiyoruz Leyla'dan sonranın. Mukaddes bahsetmiştir. Böyle ufacık bir oda. Benim odamın kapısının hemen karşısında ortak banyo var. Böyle girdiğim zaman şöyle 3 adet tuvalet ve duş var.
Bana neden pas vermiyorsun? Çok tatlısın, bana niye pas vermiyorsun? <laughs>
Şu anda Üst Cerrahpaşa'dayız. Biraz daha tarihi binaların olduğu, işte bizim de restorasyon sırasında, yenilenme sırasında koruyacağımız binalar burası. Arkamda gördüğünüz bina dekanlık binası. Atatürk bizim için şöyle bir önemi var aslında. 14 Aralık 1930 gününde Atatürk Cerrahpaşa'ya bir ziyaret yapıyor ve işte hastanenin işleyişini gördüğü, nasıl diyeyim, teftiş denmez ama hani öyle bir ziyarette bulunuyor ve işte bu dekanlığın balkonuna çıkıp orada bir Türk kahvesini içiyor. O zaman da anı defterinde yazılan şeyi şu, geldiğimde her şey çok temiz ve nizamiydi, düzenliydi. Bu hastane hilal şeklinde denize uzanmalı diye bir demeç veriyor. Ve gerçekten yıllar sonra, tabii o zamanlar sadece bu arkamda gördüğünüz 2-3 bina var. Hani eski tarihi binalarımız var. Gerçekten yıllar sonra da Cerrahpaşa denize kadar uzanan hilal gibi olmasa böyle dikdörtgen gibi de olsa bir hastane haline geliyor. Biz de son 1-2 senedir yanlış hatırlamıyorsam 14 Aralık gününde birinci sınıflara yeni gelen öğrencilere önlük giyme töreni okul düzenliyoruz. Ve bizim için böyle tarihi bir önemi var buranın.
Bu gördüğünüz yer yani ismini aldığı Profesör Doktor Neşet Ömer İrdelp. Doğru söyledim değil mi? Aynen öyle. Mustafa Kemal Atatürk'ün hekimliğini üstlenen hekim ve aynı zamanda İstanbul Üniversitesi'nin ilk rektörlüğünü yapıyor. Buraya da adı veriliyor. Burada ders işlemiyorlarmış ama hocalar falan burada toplanıyorlarmış. Yani böyle burada artık kurullar, birlikler yapılıyor demek ki bu şekilde. Bayağı da eski bir bina ve anlamı da bayağı iyi yani.
Şimdi şöyle, bu gördüğünüz binalar prefabrik gibi ama sağlam. Çelik konstrüksiyon deniliyor. Yani prefabrik deyince hani böyle rüzgarla uçtu aslında gibi falan bir şey oluyor. Şimdi Cerrahpaşa ve Çapa da aynı şekilde hani yıkılma tehlikesi altında birçok binalar eski çünkü yani yılların hastanesi, yılların üniversitesi olduğu için. Böyle binaların bazı kısımları yıkıldı, yenileri böyle yapıldı. Daha yeni gösterdiğim şu bina da tam eski bir bina ama restore edildiği için ayakta durabiliyor bu şekilde. Şimdi şeye gidiyoruz. Sizin aslında girişten hep gördüğünüz böyle Cerrahpaşa tıp girişi vardır ya. Oraya gidiyoruz. Biz bu taraftan girdik, oradan çıkıyoruz.
Ünlü yazıyor.
Aynen öyle, ünlü yazıya. Ama buradan girip o taraftan da çıkabilirdik. Biz evden geldiğimiz için böyle bir yol tercih ettik. Şimdi onu göreceksiniz.
Arkadaşlar turumuzu burada bitiriyoruz artık. Bu şekildeydi. Hastanenin birçok yerini göstermeye çalıştık gösterebildiğimiz elimizden geldiği kadarıyla. Umarım beğenmişsinizdir ve sınav sürecinizde size biraz motivasyon sağlamıştır diye düşünüyorum. Bizden bu kadar. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık Kadocuğum.
Ben teşekkür ederim.
Evet millet, İstanbul'a geldim bakın, vaktimden ayırdım. Sizin için geldim, bir de burayı gezdim. Tamam, evet hastane dibimizde olabilirdi yani çekmek için çok müsait bir alanda olabilirdi. Ama sonuçta buna bir emek verdim diye düşünüyorum yani. Lütfen, her zaman Malatya'da çekim yapmıyorum. Öyle bir YouTuber'ım ki dolanıyorum oralarda da çekim yapıyorum gibi oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım böyle isteyenler için veyahut merak edenler için ve merak giderici olmuştur. Çokça Cerrahpaşa videosu var ama <laughs> İnönü'nden gelip çeken yok diye düşünüyorum. <laughs> Onun için bir farklılık oldu. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. İyilikle kalın.